Evet, bir süredir Martı güncesine ara vermiştik. Ee, seyahatteydim. O nedenle Martı güncesi videosu çekemedim. Bu arada martılarımız büyümüş, uçmaya başlamış. Şu gördüğünüz anten grubunun e, bize en yakın köşesindeki büyük antenin altında şu anda. O solda görülen beyaz değil. E, martı yavruları e, başlangıçta kahverengi oluyorlar. Bir saniye, kadrajı kaybettik. Evet, şurası. Şurada. E, ben kuyruğunu görüyorum ama e, sağdaki üç antenden e, sağdan sola doğru sayarsak bir, iki, üçüncü antenin arka, pardon, birinci antenin ikinci anten arasında şu anda. Tam sağ köşede şu anda. Birinci antenin en sağdaki antenin tam altında şu anda yavru martımız. Oraya da uçarak geldi. Yaklaşık bir futbol sahası e, kenarı boyutunda bir tur attı. Oraya da uçarak geldi. Keşke şimdi oradan uçsa da size uçuşunu göstersem. Ee, diğer kardeşi de yakın çevrede. Sabahleyin gözlemledim. Yani şöyle diyebiliriz. Komşu apartmanların e, çatılarına uçuyorlar şimdilik. Şurada antenin dibinde. İnşallah uçar. Siz de görürsünüz. En sağdaki şu pembe bloğun, bakın şurada en sağdaki antenin dibinde şu anda. Bakın hareketi görebiliyor musunuz? Bu seneki martı yavrumuz orada. Neyse. Şöyle bir geniş açı alalım. Ben bir yandan gözümle diğer kardeşi nerede onu da görmeye çalışıyorum ama henüz göremedim. Arkadaşlar dün yirmi iki Haziran akşamı Manisa Organize Sanayi'de bir e, yangın oldu. Evet, işte palazımız burada uçuyor. Bakın şurada metal çatılı binanın üstünden sola doğru geçti. Sola doğru uçuyor bakın. Ee, evet, o bacanın üstüne konamadı. Evet, şu uçan, şu görüntüdeki bu seneki yavru bakın arkadaki. Bakın tam kadrajın ortasında o bu seneki yavru. Uçuyor, bayağı uçuyor ama tabii bu bölgeden fazla ayrılmıyor. Bakın şurada bu seneki yavru. Bakalım nereye konacak.
Evet. Gitti. Yanlış görmedimse şuraya kondu gibi gördüm ama hem yavruyu hem ekranı takip ederken kaçırmış da olabilirim. Evet, neyse. Yavrularımız uçmaya başlamış ama henüz bağımsızlığını kazanmadılar. Anneler onlara e, balık getiriyorlar genelde. Ağızdan ağıza balık naklettiklerini gördüm geçmişte. E, bir süredir seyahatteydim. E, yirmi bir gündür seyahatteydim. O nedenle e, Martı güncesi çekemedim. Takipçilerim hatırlayacaktır. Kars Kalesi'nden bir yayın yaptım. Onun ardından bir göl kenarında yayın yapmıştım. Şavşat Karagöl orası. E, ondan sonra da seyahat nedeniyle fazla yayın, hatta hiç yayın yapamadım. Evet, ekonomiyi takip ediyoruz yine. Zaten çok da dişe dokunur bir gelişme yok. İşte faizler yüzde on beşe çıkartıldı. altı buçuk puan artacağını geçmiş videolarımdan birinde söylemiştim. Tahminimiz de tuttu. Tuttuğu için de mutluyuz. Ee, evet, evet. Şimdi yavruyu gördüm. Yavruyu gördüm. Orada yürüyor. O şu pembe şurada sağdaki çanağın altında şu anda. Bakın tam o köşede hareket de belli. Evet, demin açıkta yürüyordu. Evet, tam sağdaki çanağın sağ köşesinde, bakın çanağın önünden geçiyor. Sola doğru gidiyor. Evet. Palaz dedim biraz önce buna. E, palaz e, yeni uçmaya başlayan e, ördek yavrusu için kullanılıyor. E, belki kaz için de kullanılıyordur. O konuda bilgim yok. E, ben zamanında pilotaj eğitimi almıştım. O eğitimde e, bize de palaz derlerdi. Yeni uçmaya başladığımız için <laughs> bize de palaz derlerdi. E, şu dört kişilik pervaneli uçaklarda uçuş eğitimi, pilotaj eğitimi almıştım. Bakın bizim palazımız da şu anda ön kenarda, iki antenin ortasında ön kenarda bakın yürüyor. İki antenin ortasında yürüyor. Evet, bugünkü Martı güncemizi e, genel bir İzmir manzarasıyla bitirelim.
Şöyle hızlı bir zoom out yaptım. Evet. Ee, zannediyorum ufuk hattındaki bu duman dünkü yangından kalma. Çünkü dün gece şehre kadar geldi ve aynen bu şekilde ufuk hattımızı kapladı. Evet, herkese şimdiden iyi bir bayram diliyorum.